Afrin'e doğru yola çıktık. Abi isim neydi senin?
Sen Ahmet.
Sen Ahmet. Abi senin isim neydi?
Mahmud.
Mahmut abi şoförümüz Afrin'de bize eşlik edecek. Afrin'e geldik. Şu an 2 sene önce giriş yaptığım noktadayım.
Zeytin Dalı Harekatı'nın sembol noktalarından bir tanesindeyiz. Hükümet binası, sözlü hükümet binası. Türk Silahlı Kuvvetleri tam da bu noktada Afrin kontrol altına alındığında Türk bayrağını dalgalandırmıştı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 18 Mart Şehitler Günü'nde Yüce Türk milletine ve Türk şehitlerimize armağanıdır.
Burası biliyorsunuz sözde hükümet binasıydı. Ve şu an Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu tarafından burası korunuyor.
Şu an Afrin'in tam giriş noktasındayız ve burası da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolü altında. Mehmetçik bu noktada nöbet tutuyor.
Bu gördüğünüz bina sözde hükümet binasıydı teröristlerin ama 18 Mart 2018'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlattığı Zeytin Dalı Harekatı'yla burası tamamen teröristlerden temizlendi ve burası da kontrol altına alındı bu bina. Şu an Hatay Valiliğine bağlı ve Afrin valilikleri olarak geçiyor aslında. Burada bir vali söz konusu. Buranın yerel yönetimine aslında bakan bir vali var. Ve gördüğünüz gibi Türk bayrakları ve Suriye bayrağı bu noktada hali hazırda duruyor. Biz de buraya yıl dönümü vesilesiyle geldik. Afrin kontrol altına alındıktan sonra burası yaşam normale dönmesi için tabii ki çokça çalışmalar gerçekleştirildi.
Afrin'de arama tarama çalışmaları yürüten Türk Silahlı Kuvvetleri sadece bölge halkının güvenliğini değil, yardım faaliyetlerini de aslında sağlıyor diyebiliriz. Evet, Türk Kızılayı ekipleri de burada Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bölgede seyyar bir şekilde oluşturulan fırında, burada işte bu noktada fırından çıkan ekmekler işte görüldüğü gibi o bölgede Afrinli vatandaşlara dağıtılıyor.
72 tane savaş uçağı kalkmıştı ilk önce. Afrin Harekatı 20 Ocak 2018'de başlatılmıştı.
Afrin operasyonu sahada fiilen başlamıştır. Bunu Münbiç takip edecek.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan günler öncesinde, hatta belki de aylar öncesinde bir gece ansızın girebiliriz demişti. İşte sonrasında Zeytin Dalı Harekatı'nın başladığını gördük.
Durduk, durduk, durduk. Bir gece ansızın vurduk.
Ve o uçaklar hava bombardımanına tuttuktan sonra Afrin'i teröristlerden arındırmak için kara operasyonları başlamıştı. Ve 18 Mart Çanakkale Zaferi'nde 2018'de o Zeytin Dalı Harekatı'nın zaferi gelmişti, bilgilendirilmişti. Teröristler Afrin'den kaçmışlardı ve birçoğu da etkisiz hale getirilmişti. Ve şu an ikinci yıl dönümü.
2 sene içinde çok şeyin değiştiğini görebiliyoruz. Tabii Türkiye'nin destekleriyle burada şehir ihya edilmeye çalışılıyor ve gördüğünüz az önce içinde bulunduğum o şu an Hatay Valiliği'nin de içinde bulunduğu bina koruma altında bu beton bloklarla. Çünkü bölgede zaman zaman terör saldırısı da gerçekleşebiliyor. Bunu da ifade edelim. Dükkanlar açık bir şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Ve dışarıda da Suriye Milli Ordusu'na bağlı personeller var. Ve Türkiye'nin yetiştirdiği, Türkiye'nin desteklediği ve yetiştirdiği o polisleri görebiliyoruz. Suriyeli polisleri. Ve Türk askerini de, Türk polisini de yine bölgede gözlem noktalarında görmemiz mümkün. Şimdi şöyle bakınız, kameraya yansıyacaktır. Etlerin dışarıda olduğunu göreceksiniz şu an kasaplarda. Böyle de bir durum söz konusu. Bilmiyoruz daha önce Afrin'de etlerin satışı nasıl gerçekleştiriliyordu ama şu an bu şekilde. Yani kültürlerin böyle yoksa yokluktan mı şu an onu bilemiyoruz ama ticarethaneler açık, yani dükkanların açık olduğunu söyleyebiliriz. Zeytin Dalı isminin o zaman bölgenin zeytinlik bir alan olması sebebiyle bir de barışı sembolize ediyor diye koyduklarını biliyoruz. Ve gerçekten de bölgeye o Zeytin Dalı Harekatı'nın huzur ve güven getirdiğini söyleyebiliriz. Çünkü 2 sene önce ben buraya geldiğimde çok karışıktı. Yollarda yürümek zordu ve karışıktı. Yani insanlar hep bir yerlere kaçışıyordu. Motorlar, arabalar. Şu an trafiğin daha sakin olduğunu söyleyebilirim. Evet, bölgede kontrol noktaları ve hız limitlerini görebiliyorsunuz. 80, 70, 60 diye devam ediyor. Bölge halkı hayvancılıkla uğraşıyor ve gördüğünüz gibi bir başka yerleşim yeri. Afrin şehir merkezinden biraz daha uzak noktada bu yerleşim yeri. Ama yine de şehir merkezine yakın bir nokta olduğunu söyleyebilirim. Şu anda bir kontrol noktasından geçeceğiz. O yüzden kameramızı kapatalım. Şehir merkezinden uzaklaşırken yol kenarında bir mezarlık görebiliyoruz.
Bakınız. Mezarda. Tabii ki yine bu şartlara rağmen dışarıdan gördüğüm kadarıyla ifade edeyim. Çok da bakımsız değil, bunu söyleyeyim. Çünkü şartlar burada biliyorsunuz zor ama mezarlıkları da bakımsız kalmamış bu şartlarda bile. Bir fabrikanın burada çalıştığını gördüm ben. Dumanlar çıkıyor. Bir gördüğünüz gibi şurada bir fabrika çalışıyor. Zeytin işletmesi olabilir belki. Ve yine yol kenarında diğer noktada da bir fabrikayı görmemiz mümkün. Çok sayıda zeytin işletmesi olduğunu tabii ki biliyoruz bölgede. Afrin'e daha önce gelmiştin sen.
Evet, geldim.
Nasıl gelişmeler var kanka?
Yani daha sakin, daha kontrollü.
İdlib'le karşılaştırırsan bir de.
İdlib'le karşılaşırsam burası ya burada bir oturmuş bir sistem var aslında. Bak, İdlib karma karışık.
Burası Paris değil mi yani?
Nasıl?
İdlib'le karşılaştırırsan Paris burası.
Tabii canım, İdlib curcuna.
Şu an. İzlenimlerimiz bu şekilde. Umarız bir sonraki geldiğimizde daha da geliştiğini görebiliriz buraların. Sorunlar ortadan kalkmış olur. Ve Öncüpınar sınır kapısından çıkış yaptık. Az önce Suriye'deydik, şimdi Türkiye'deyiz. Toprağımızı sevelim. Allah vatanımıza zeval vermesin.